Merhaba dostlarım, ikinci kanalıma Berke Ağıllı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bayağıdır bu kanala video atmıyordum. Artık en sonunda geri döndüm. Her gün video atmaya devam edeceğim dostlarım. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft'taki Sonic dünyamıza gireceğiz dostlarım. En son biliyorsunuz köylüler bir şekilde yağmacılarla anlaşma yapmıştı ve bana Sonic'i öldürtmüştü dostlarım. Ama biz Sonic'in tarafındaydık biliyorsunuz. Bugün bir dünyaya gireceğim. Bir bakalım yani yağmacılar bize saldırmıştı. Köylüler ne halde onu göreceğiz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve biliyorsunuz son zamanlarda koltuğumu değiştirdim. Koltuğum Zio Gaming arkadaşlar. Satın almak istiyorsanız açıklama kısmında indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Orada promosyon kodum var arkadaşlar. Siz de bu koltuğu almak istiyorsanız mutlaka açıklamadaki linkten linkten adrese gidip Zio Gaming'den satın alabilirsiniz dostlarım. Tamamen güvenilir.
Evet, Zio Gaming'in bana yapmış olduğu bu koltuğu görüyorsunuz. Son zamanlarda koltuğumun eskidiğini zaten siz de biliyordunuz arkadaşlar. Ve bayağı bir piyasa araştırmasına girdim ve sonunda Zio Gaming'i buldum. Zio Gaming koltukları gerçekten çok rahat. Yani kol dayamalarına kadar rahatlıklarını düşünmüşler. Bakın burada süngerli bir yapısı var. Gerçekten çok hoş ve istediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Mesela bu boyun yastığını kullanmak istemezseniz çıkarabilirsiniz. Zio Gaming markasından gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. İsterseniz kollarınızın seviyesine kadar ayarlayabileceğiniz bir sürü farklı özelliğe sahip. Bu sayede istediğiniz şekilde istediğiniz pozisyonda oturabiliyorsunuz. Koltuğu yaklaşık iki haftadır kullanıyorum ve gayet memnun kaldım dostlarım. Ve sizin için de bir indirim kodum bulunmakta. Bana bu deneyimi sağladığı için Zio Gaming firmasına çok teşekkür ediyorum. Siz de isterseniz kendi logonuzu falan bastırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Zio Gaming web sitesine girip oradan istediğiniz ürünü satın almak. Şu anda gördüğünüz kayıtlarda ne dönüyorsa size de aynı şekilde gelecek dostlarım. Zio Gaming firması gayet güvenilir ve gayet rahat. Konforunuza düşkünseniz ve gerçekten bazı şeyleri böyle çok detaylı seviyorsanız dostlarım, Zio Gaming tam size göre. Bu logo olayı falan gerçekten çok hoşuma gitti. Bakın üstünde benim adım soyadım yazıyor. Siz de Zio Gaming'in ürünlerini güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz dostlarım. Dediğim gibi sizin için indirim kuponum da var. İstediğiniz ürünü satın almak için sepete ekledikten sonra oradaki koda benim kodum girdikten sonra yüzde on indirim koduna sahip olacaksınız. Mutlaka uygun fiyata satın alabilirsiniz.
Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu aralar biraz boğazım ağrıyor arkadaşlar. Hastayım böyle, boğazlarım bayağı bir ağrıyor. Konuşurken zorluk çekiyorum ama video çekmeye devam ediyorum. Video o yüzden atmamıştım bir haftadır ya. Bir, o yüzden biraz hastalıktan biraz da Okan'ın yanına gittim biliyorsunuz arkadaşlar. Ana kanalımda videoları izliyorsanız ana, Okan'ın yanına gitmişim her neyse. Şimdi bugünkü amacımız Sonic ve köylüler. Şimdi burada sürekli bana bir aynen ben yokken mektuplar yazılıyor arkadaşlar. Şimdi güzel. Sonic mezar Sonic mezarında bulmuşsun. Şimdi sana gizli bir bilgi vereceğim. Sonic öldüğünde bütün hazinesinin mezarında ol... Ne? Sonic öldüğünde bütün hazinesi mezarında olur. Bizim de hedefimiz buydu. Yağmacılara bir pay verdikten sonra gerisi de bizim olacak. Gidip mezarı kaz, hazineyi çal ve fazla derinlere gitme.
Ya bunların amacı yağmacılar değilmiş. Bunların amacı Sonic'in ganimetiymiş arkadaşlar. Vay anasını ya. Ya köylüler benden habersiz iş yapıyormuş. Amaçları da tamamen Sonic'in ganimetiymiş arkadaşlar. Ben bilmeliydim ya, bunu tahmin etmem gerekiyordu ama edemedim işte. Neyse. Blue Concrete, tamam, bunları takip etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi madem köylüler benim tarafımda değil. Yani ben en azından Sonic'le aynı taraftaydım biliyorsunuz yağmacıları yenmek için. Şimdi Sonic'i patlattığımız yeri göstereyim. Bir de Sonic'in mezarını kazmaya gideceğim arkadaşlar burada. Köylülerin dediğini yapacağım. Gideceğim ama fazla derinlere inme demişler. Demek oluyor ki fazla derinlerde köylülerin benim öğrenmek istemediğim bir, istemediği bir şey var. Lan sen mi vurdun tavuk? Neyse, köylülerin öğrenmemi istemediği bir şey olabilir arkadaşlar. O yüzden gideceğim mezarı en derinine, böyle katman kayasına gidene kadar kazacağım. Sonic'i burada patlatmıştık arkadaşlar. Yani e, ben patlatmıştım daha doğrusu ama köylülerin anlaşması yüzünden patlatmıştım. Şimdi şu tarafta bir yerde Sonic'in mezarı var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ben oraya doğru giderken siz de hala videoyu beğenmeseniz iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın hasta hasta video çekiyorum, sesim biraz kötü olabilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Her neyse. Şimdi Şimdi, şimdi, <laughs> şimdi gidelim arkadaşlar şuraya doğru. Sonic'in mezarına doğru. Dediğim gibi bak, derinlere doğru kazma demişler. Ben de gideceğim en derine ya, katman kayasına ulaşana kadar kazacağım. Ve bakalım amaçları neymiş, yani benim öğrenmemi öğrenmemi istemedikleri şey neymiş de siz lan ya işte bak, bunların sonu gelmedi. Şimdi ben de Sonic'le güçlerimi birleştirip bunları dünyadan kovmak da amacım ama bizim köylüler sağ olsun e, sırf hazine için e, bunlarla anlaşma yapmışlar. Yani ayıp ya. Köylülerin ayıbı ama Sonic'in bir ayıbı yok. Sonic'i ben öldürdüm. <laughs> Sonic'i ben öldürdüm. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi şunu bir atayım ben şöyle. Hop. Şimdi Sonic'in mezarı burada. Ah be Sonic. Ah be Sonic. Yorumlara bir Sonic kalp alabilir miyim? Sonic için bir kalp yazın. Hadi Sonic kalp yazın yorumlara. Ben de o sırada aşağı ineyim. Hop. Tamam. Şöyle aşağı ineyim. Şimdi burada böyle. Heh, aynen. Böyle botlarla kaydıra kaydıra gidiyorduk değil mi? Dur. Şuna bin bakayım. Bak şimdi. Uhu! Bak bak. Woo! Burası çok güzel ya. Bura, bak bak. Drift atıyoruz bak. Ay, ay, tak ya. Dur lan dur dur, çok kayıyor ya. Ulan bu, burası burada kontrol etmek bunu çok zor ya. Hop şöyle kay. Hızlan. Hızlan buradan atlayacağız. Hop devam. Buradan bir daha bir atlayış. Allah kafam çarptı. Ve Sonic'in mezarı. Ah be Sonic. Ah be Sonic kardeşim. Ah be Sonic kardeşim. Şimdi aşağı doğru kazmam mı gerekiyor? Tamam. Şöyle tek tek aşağı doğru bir kazalım bakalım arkadaşlar. So Ay. Sanırım Sonic'in mezarının olduğu kısım burası ama nedense Sonic'in mezarında bir şey yok şu an. Yani anlamadım arkadaşlar.
Ha, geldim bir yere. Ha dur, şurayı kırdık. Nereye geldik arkadaşlar? <gasps> Oha! Elmaslara bakın lan. Görüyor musunuz elmasları? Her yer elmas. Oha bak bak. Elmaslara bak. Ona anında geri yenileniyor bak. Elması kırıyorum, geri yenileniyor. Hazineye bak. Ulan köylülerin istediği kadar varmış. Koyuyorum koyuyorum yeniden geliyor. Zümrüt kazıyım. Vay anasını. Çok güzel lan. Ne koyarsam ondan geliyor. Burası ne? Burada da altınlar var. Bir de su var. Yukarıda hiçbir şey. Allah, aa elmas yağıyor. O ne lan öyle? Baksana kafa yukarıdan elmas yağıyor. Dispenser var arkadaşlar. Fırlatıcı var yukarıda. Ben buraya girdiğim anda elmas yağmaya başladı. Ulan Sonic de bayağı zenginmiş arkadaşlar. Ciddi anlamda zenginmiş. Baksanıza. Nerelere geldik böyle ya. Ciddi zenginmiş arkadaşlar. Sonic de ben boğuluyorum. Bir dakika. Aa, burası neresi? Bir dakika, bir yere geldik. Burası ne? Ben kaçıncı katmandayım şu anda? Kaçtı? X, Y, Z, Y mi oluyordu? Birinci katman. Bire kadar inmişiz. Bu ne? Sonic ne? Sonic canlandırma iksiri. Evet. Böyle bir şey olduğunu biliyordum. Dur. Kitapta ne yazıyor? Kitapta ne yazıyor? Bir dakika. Eğer mezar kapatılmadan bu iksir içeri atılır ve süresi geçmeden ruh kumlarının arasında kalır ise Sonic yeniden doğar. Bir gün boyunca dünyanın en güçlü varlığı haline gelir. Ancak daha sonra bir ölümlüye dönüşür. Gücünü yeniden toplaması için yardıma ihtiyacı var. Benim köylülerin öğrenmek istemediğim bir yani şey buymuş arkadaşlar. Köylüler benden Sonic canlandırma iksirini saklıyormuş. Peki gerçekten Sonic'i canlandırmalı mıyız? Hala elmas yağıyor. Hala elmas yağıyor. Elmaslara bak. Manyak elmas. Bak aşağı indim çıktım dört stek elmasım olmuş. Hatta neredeyse beş stek olmuş. Bir dakika. Şimdi eğer bu patlayıcı Sonic iksirini buraya atarsam ve burada patlarsa Sonic yeniden mi doğacak? Oha çok iyi lan. Aşırı iyi değil mi arkadaşlar? Peki Sonic'i tekrar canlandıracak mıyız? Şimdi Sonic bize bir şey yapmamıştı. Sonic'i ben öldürdüm. O yüzden bence Sonic'i tekrar canlandırabiliriz arkadaşlar ama emin değilim. Gerçekten Sonic'i tekrar canlandırıp canlandırmamak konusunda emin değilim ama yani sonuçta ben öldürdüm ve Sonic bizim dostumuz. Ama bu saatten sonra Sonic bize tekrar dost muamelesi yapar mı bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani onu ben öldürdüm bildiğiniz üzere. Ama dediğim gibi Sonic de aslında konuşup durumu anlatıp en azından hani yağmacılarla birlikte benim anlaşma yapmadığımı anlatırsak bana inanacağını düşünüyorum. Neyse. Ben deneyeceğim arkadaşlar. Sonic'i tekrar canlandıracağım. Şimdi kapatmam mı gerekiyor burayı? Şöyle kapat kapat kapat. Şurayı da kapat, tamam. Sanırım olmuştur. Sanırım Sonic'i tekrar canlandırabiliriz bu şekilde. Tamam, ben gidiyorum. Hadi kendinize bakın. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi Sonic geldiği zaman
Bir şeyler oluyor arkada. Duyuyorsunuz değil mi? Dispenser'la bir şeyler oluyor. Şunun üstüne şöyle hop. Tamam. Sonra şunun üstüne hop. Sonra şöyle hop. Lan! Yanıyor burası. Sön sön! Ne oluyor? Bura niye yanıyor? Wow! Söndür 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 söndür. Oğlum yanıyor buralar lan. Söndür bakayım şuraları. Hop hepsini söndür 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 söndür. Aa vallahi boğazlarım çok ağrıyor arkadaşlar. Ay konuşamıyorum lan. O kadar çok ağrıyor ki boğazlarım arkadaşlar. Konuşurken biraz zorluk çekiyorum. Zaten anlaşılıyordur videoda. Bayağı bir zorluk çekiyorum. Yağmur yağmaya başlamış. Ah be Sonic. Ulan Sonic acaba geri gerçekten doğacak mı arkadaşlar? Sonic canlandırma iksiri sizce gerçekten doğru mu dostlarım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonic gerçekten tekrar canlanacak mı canlanmayacak mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sen köpeğe mi vurdun lan? Köpek seni kovalıyordu. Ha? Öl lan. Köpeğe zarar vermeyin. Köpeğe zarar vermeyin. Neyse arkadaşlar, madem bu kadar yağmur yağıyor, ben de köye döneyim. Bir sonraki dünyaya geldiğim zaman, yani dünyaya girdiğim zaman bir sonraki videoyu istiyorsanız çekersem Sonic dünyada artık ya gelecek ya gelmeyecek bilmiyorum. Sonic dünyaya döner mi? Gerçekten canlanır mı göreceğiz dostlarım. Hadi bir dönelim şöyle. Hadi bakalım gidelim. Heh, köy orada. Köy gözüktü. Niye, yalnız canavar yok ha etrafta hiç. Niye canavar yoksa? Bir tane iskelet gördüm sadece. Normalde çok daha fazla canavar olur arkadaşlar. Biliyorsun benim oyunum biraz garip. Çok daha manyak canavarlar olur. Ama şu an yok. Bir dakika, benim oyunum kasıyor, bir şeyler oluyor benim oyunuma. Ne oluyor lan? Oyunum niye kasıyor belli oldu. Lan niye patlıyor köy? Köy neden patlıyor? Sonic! Lan! Sonic orada. Merhaba Sonic. Oğlum Sonic gelmiş. Sonic geldiği gibi köyü patlattı, yakıyor. Baskın var köyde. Bak işte yağmacılar da şu an Sonic'le birlikte oldu. Ne oluyor lan şu an? Hem yağmacılar baskına geliyor, hem Sonic köyü patlattı. Oğlum ne oluyor ya? Bir dakika. Yağmacılar gelmeye, ben gidiyorum. Yağmacılar gelmeye başladı, ben burayı terk ediyorum. Ya köylüler artık kendi başının çaresine baksın. Bunun yani şu an neler olduysa hepsi kendilerinin yapmış olduğu anlaşma yüzünden. Aç gözlük yüzünden arkadaşlar. Aç gözlü olmayın. Bak hazine derdine aç gözlük yaptılar. Hem köyleri patladı, hem şu an baskın olacak, hem de ben Sonic'i geri döndürdüm. Yani hiçbir şey değişmedi. Sadece düşman kazandı. Ben burada videomuzun sonuna geliyorum dostlarım. Dediğim gibi köylülerle uğraşamayacağım. Yağmacılarla zaten uğraşamam. Sonic şu an bana güveniyor mu güvenmiyor mu bilmiyorum. Çünkü onun pimini ben çektim arkadaşlar. O bombanın pimini ben çektim hatırlıyorsanız, izlediyseniz. Ben burada videomuzun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz dostlarım. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok Minecraft videosu istiyorsanız, istediğiniz Minecraft videoları varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma, yani bu kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklayın, onları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.